Evet. Son nokta orası. Bir arazi motoru birkaç gün önce ya da bugün gelmiş. Buradan geri dönmüş. Burayı görünce vazgeçmiş. Normal şartlarda benim motosiklet bu kadar ağır olmasa birkaç model söyleyebileceğim motosiklet var. Hero, CRF ya da işte benzeri birkaç hafif arazi motoru olsaydı muhtemelen ben buradan devam ederdim. Gelen arkadaşın izini tek gördüm. Kim olduğunu bilemiyorum. Şuradaki şu noktayı çok rahat yarıp geçebilirdi. Tek olduğu için herhalde geçmemiş ama bunun altı biraz buz gibi. Yani motorun lastiğini kaptırırsa muhtemelen aşağıya kadar karda sürüklenir. Çok da bir zarar görmez aslında ama devam etmek istememiş. Belli. Benim NC ile buradan devam etmem çok zor. Yani <clears throat> bunu yapacak olursam hiç akla mantığa sığmayan bir durum var. Şuradaki karı yarsam geçer miyim? Geçerim. Bu nokta zaten sıkıntı yok. Bu noktadan geçilir. Burası biraz riskli. Çamurlu gibi. Ama hani buralarda yuvarlansam da olacağı belli. Karın kürtüğünden aşağıya doğru yolu kısaltmış olacağım, ineceğim. Çok da bir mesele değil. Bak burada yol açık. Çok rahat devam edebilirim. Aşağıda teyzeler yol kapalı dedikleri durum bu muhtemelen kar kürtüğünden dolayı yol kapalı. Yani şu an bu noktada en zirveye ben gelmiş oldum. Benden sonra gelmiş olanlar da gelecek olanlar da merak ediyorum açıkçası. Oraya bir iz bıraktım. O silinir muhtemelen. Ama bir sprey boyam olsaydı bir oraya tek yiğidi 58 yazardım. Onu da görenler göreceğini görürdü zaten. Yol buradan sonra temiz sanırım ama muhtemelen şurada da kar kürtüğü var. Yol burada kapalı. Yani şu an anladığım bu. Hiçbir şekilde hiçbir arazi aracı kolay kolay bu noktada ilerleyemez. Öyle gözüküyor.
Ben böyle buralarda bunları bahane edip kalmak istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Elimden gelen bir şey yok. Mecburen buradan aşağıya döneceğim. Şu gölün kenarında çadırı kurmayı planlıyorum. Soracağım. Bir aksilik yoksa çadırı orada kuracağım. Öyle gözüküyor. Ama işte biraz yakacak sorunu var gibi. Yakacak odun bulmam lazım çünkü bir çay kahve ihtiyacı duyuyorum. Su çok, su bol. Yakacak bir şeyler bulduktan sonra odun parçası. Çünkü hiç ağaç yok. Cız cıbıl tepeler, taş ve kayalıktan ibaret. Durum bu. Ne kadar da böyle şey gözükse de aslında güzel yerler. Tabii benim memleketimde de böyle uç noktalar var ama meşhur bir göl ya da bir kayalık ya da bir kale olmadığı müddetçe oraya kimse bilmiyor ya da gelemiyor, gelmek istemiyor. Evet, videomu izleyip beğenirseniz, yorum yaparsanız, buraya gelip gittiğim konusunda sormak istediğiniz veya aktarmak istediğiniz tecrübeleriniz varsa endurocular öncelikli ve kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Tek Yiğido 58 kanalımın ismi, YouTube kanalı. Instagram'da da maceracı Yiğido 58 olarak ismim geçiyor. <coughs> Buradan tekrardan Türkiye'ye, motosiklet severlere ve kullanıcılara selam olsun diyorum.